Türkiye, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre karelik yüz ölçümü ve konumu itibariyle Avrupa ile Asya kıtaları arasında en stratejik transit geçiş noktalarından biridir. Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan Türkiye'nin kara, hava, deniz ve demiryolu olmak üzere toplam iki yüz on bir sınır kapısı bulunmaktadır. Ve bu noktaların her biri gümrük muhafaza ekipleri tarafından yedi gün yirmi dört saat denetlenmektedir. Gümrük muhafaza çalışanları ülkeye giren kargoları ve yolcuları ayrı ayrı takip etmekte ve kaçakçılığın önüne geçmek için canla ve başla çalışmaktadır. İstanbul'a hava yoluyla günde ortalama iki bin iki yüz uçak iniş ve kalkış yapmakta, şehir bu ortalamayla Avrupa'nın en yoğun hava trafiğine sahip şehirleri arasında üst sıralarda yer almaktadır. Ülkeye giriş yapmak isteyen yolcular gümrük muhafaza ekipleri tarafından detaylıca incelenmektedir. İzleyecekleriniz kara, hava, deniz ve demiryolu sınır kapılarında korkusuzca görev yapan gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir. Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat birimleri havalimanı kargo bölümünde bir kargoyu açıyor.
Amirim, X-ray görüntüsü bayağı bir yoğundu.
Bayağı yoğunluk duruyordu amirim.
Yani yüz kilo civarı olduğunu tahmin ediyorum.
Ambarlı Limanı'nda yurt dışına gitmek için bekleyen konteynerin mührü kırılıyor.
Var mı bir şey görünüyor mu?
Tamam, şimdi görüntü gelmeye başladı. İçi dolu bunun ya.
Havalimanındaki yolcunun valizinden çıkanlar ortamı geriyor.
Ben iki gün sonra gideceğim.
Ve yolcu vergi ödememek için kendini kaybediyor.
Bunları yurt dışına geri götürüyorum. Sen bunları niye getirdin Türkiye'ye? Alın, tövbe estağfurullah.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yolcunun valizinden çıkan bitkiler tüm birimleri harekete geçiriyor.
Ülkeye girişleri yasak. Çok fazla beyefendi. Sipariş olarak mı getirdiniz farklı farklı kişilere?
Havalimanı kargo bölümünde gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat birimleri için yoğun bir gün.
Havalimanı kargo bölümüne gelen tüm kargolar gümrük muhafaza ekiplerince X-ray kontrolünden geçiriliyor. Havalimanı transfer noktası olan bir kargo X-ray kontrolleri sırasında şüpheli bulunuyor ve Narkokim ekipleri kargoyu incelemek amacıyla ofislerine götürüyor.
Evet, şu anda e, risk analizinin belirlediği eşyadan, e, X-ray'den kontrolleri sağlayarak verilen bir yoğunluktan dolayı e, amirliğimize eşyaları götürüyoruz. Eşyaların e, amirliğimize gerekli tespitlerini ve testini gerçekleştireceğiz.
Eşyayı gerekli antrepodan aldık, ofisimize doğru yola çıktık şu an.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri toplam ağırlığı yüz kiloyu bulan eşyayı inceleme altına alacaklar.
Eğer eşyada pozitif, tespiti pozitif verirse savcıyı, savcıyı sen ararsın.
Savcıyı, savcıyı ben ararım, sıkıntı yok. Savcıyı bilgilendireceğiz.
Tamamdır.
Eşyanın tartımını, sayımını yapacağız. Ee, teskiti, teskiti yapacağız. Eşyayı e, tespitini yaptıktan sonra ben savcıyı bilgilendiririm.
Tamamdır.
Gerekli e, tutanağımızı tutacağız ofiste.
Tamam.
Kargo noktasından alınan şüpheli kargo, gümrük muhafaza ve kaçakçılık istihbarat Narkokim Amirliğine ulaşıyor. Şüpheli kargo, havalimanı kargo bölümünden Narkokim binasına getirilirken İstanbul Ambarlı Limanı'nda yurt dışına gidecek konteynerlerin gümrükleme işlemleri başlıyor. Ve gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri bir konteynerden şüpheleniyor. Gümrük muhafaza ve kaçakçılık istihbarat ekipleri İstanbul'dan Almanya'ya giden konteyner ve yükünü X-ray taraması sırasında şüpheli buluyor ve ekipler konteyneri açmaya karar veriyor.
Kolay gelsin arkadaşlar. Konteyneri açabilir miyim? Konteyner numarasını teyit edelim. Tamam, açalım.
Açılmasına karar verilen konteynerin numarası kontrol edildikten sonra mühür kırılıyor. X-ray kontrolü sırasında şüpheli bulunan kısım konteynerin arka kısmı olduğu için konteynerin boşaltılması gerekiyor.
Görüntüsünün olduğu yer altıncı kancaya kadar herhalde şu büyük masalar var ya, masaları aç vermiş.
İkinci kancadan itibaren.
Aynen, onları bir indirelim bakalım.
Hocam indirelim şeyleri, paletleri.
Yer operasyon ekipleri konteynerin yükünü boşaltmak için hazırlık yapıyorlar.
Zaten bakacağımız eşya da şu mermer desenli muhtemelen mobilya.
Aynen. Baksana beşinci kancanın olduğu yer muhtemelen onlar.
Değil mi?
Ama bir emin olmak için Serdar abi indirelim abi sana zahmet. Konteyner açtığımız zaman şüpheli yoğunluğun bulunduğu görüntüde üç ile altıncı kancalar arasında olduğunu görüyoruz. X-ray operatörünce verilen açı.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri fiziki kontrolle şüpheli bulunan kısımda dekor masaların yüklü olduğunu tespit ediyor.
Bunları şöyle uzağa koyalım ayrı bir yere.
Şu büyük olan da var.
Nasıl bir daha bakayım mı?
Şimdi şuradan ikinciden başlıyorum. Şu arkasındaki, onun karşısındaki yüksek olanda da var.
Yüksek olanlar zaten.
Kaçakçılık ekipleri X-ray görüntülerini tekrar kontrol ederken yer operasyon ekipleri konteyneri boşaltıyor. Kısa sürede şüpheli buldukları yüke ulaşan ekipler yükün her noktasını kontrol ediyor.
İndir abi. Şöyle alarak tut.
Şimdi görünürde normal mobilya gibi gözüküyor. İsterseniz bir de içine cihazla bakalım.
Kaçakçılık ekibi şüpheli buldukları yükün ambalajını açıyor. Ambalajın altından mermer desenine sahip bir dizi masa çıkıyor.
Beyanda neydi?
Beyanı doğru gibi. Mobilya beyanı da.
Kaçakçılık memurları masanın
Dekorasyon masa diyor zaten eşya.
Ağır mı abi?
üzerindeki küçük kapaktan şüpheleniyor ve masanın içine videoskop cihazıyla bakmaya karar veriyor.
Bu kadar ağır olmaması lazım.
Cihaz,
İçi de, içi de boş zaten.
Video, videoskop yanında mı?
cihazımız var mı?
Videoskopu getirdim yanımda, evet.
Matkabı da getir.
Bir delik açalım.
Bir delik açalım aynen.
Oradan bir videoskopla bakalım o zaman.
Ve videoskop cihazının kamerasının girebileceği bir delik açılıyor.
Gel getirip bakalım.
Videoskop cihazı masanın içinde ne olduğunu gösterecek.
Bir saniye bekle istersen abi.
Var mı bir şey görünüyor mu?
Tamam, şimdi görüntü gelmeye başladı. Sen dik dur abi istersen, ben yönlendirme yapayım. İçi dolu bunun ya. Bir şey var ama
Ne var içinde, ne görünüyor?
anlamaya çalışıyorum şu an.
İstanbul Ambarlı Limanı'ndaki şüpheli dekor masalar kamerayla incelenirken, kargo bölümünden alınan eşya Narkokim binasına taşınıyor. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü bünyesinde yedi gün yirmi dört saat görev yapan Narkokim ekipleri uyuşturucu madde kaçakçılığıyla etkin mücadele sağlamaktadır. Havalimanı kargo bölümünde şüpheli bulunan kargo, Narkokim hizmet binasında detaylıca incelenmek üzere taşınıyor. üç paketten oluşan ve ağırlığı yüz kilogram civarı olan kargo, gerekli testlerin yapılması için muayene masasına alınıyor. Narkokim ekipleri kargoyu açıyor
Başlayalım açmaya. Arkadaşlar antrepoda bir eşyadan şüphelenmişler. Kat olduğundan şüpheleniyorlar. Renk ve görüntü itibariyle haber verdiler. Eşyayı buraya getirdik ofisimize.
Amirim X-ray görüntüsü bayağı bir yoğundu.
Bayağı yoğunluk duruyor amirim.
Yani yüz kilo civarı olduğunu tahmin ediyoruz amirim ama koku ve
Evet.
ve içinden çıkanın Doğu Afrika bölgesine özgü bir bitki olan kat olduğundan şüpheleniyorlar.
renk itibarı.
Kokusu kata benziyor. Bir, bir kit yapalım şimdi.
Görüntü olarak da amirim.
Aynen, bu da yapraklı hali.
Başlayın abi. Hadi.
Farklı bir cinsi var burada.
Kat bitkisi, yemen otu olarak da bilinen ve uyarıcı etkiler üreten katinon ve katin içeren bir bitki türüdür.
Hemen bir kit yapalım arkadaşlar. Kat maddesi daha çok Doğu Afrika'da üretilen ama Afrika'nın genelinde yaygın olan bir madde. Uyarıcı etkisi daha fazla. Bizim ülkemizde de yasak. Onun için kontrollerimizde buna dikkat ediyoruz.
Şu an baktıkları eşya da zaten Afrika'dan gelip Avrupa'ya transit olan bir eşya. Yapalım kitimizi.
Afrika'dan yola çıkan ve varış bölgesi Avrupa olan kat bitkisi içinden alınan bir miktar örnek test kitine sokuluyor. Kat bitkisi narkotik açıdan incelenirken, Ambarlı Limanı'ndaki şüpheli dekor masaların videoskop cihazıyla incelenmesi devam ediyor. Ve ilk görüntü geliyor.
Bunlar paket. Evet, paket görüntü var bunlar.
Yani paket görüntüsü var.
Var.
Bir tanesini kıralım.
Hani o şey, özellikle sigara paketin köşesine çok benziyor.
Muhtemelen sigara var.
Bu tespitlerde bazı cihazlardan faydalanıyoruz. Mesela videoskop cihazı, bu ulaşamayacağımız ya da söküp sökemeyeceğimiz, söktüğümüz zaman karşı tarafa zararı olacak şeylerde biz herhangi bir nokta varsa veya nokta yoksa da delik açarak bu cihazı kamera, ucundaki kamera faydasıyla içerisini görüntülüyoruz.
Bir tanesini kıralım.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri masanın içinde sigara paketi görüntüsü elde ediyor.
Eşya da tam zula yapmalık eşya.
Ve yer operasyon ekipleri gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekiplerinin gözetiminde bir masayı parçalamaya başlıyor. Masanın yan kapağı kırılınca da ortaya sigara paketleri çıkıyor.
Sigarayı zulalamışlar. Paletleri de indirelim.
İndirmeye devam edelim.
O zaman hepsinde vardır ya zaten.
Gümrük muhafaza memurları konteyner içindeki aynı cins yükü dışarı çıkartıyor.
İndirmeye devam edelim. Arkadaşlar indirelim, devam edelim açmaya.
Cihat bunları açarken diğer eşyalara bakalım.
Ve konteyner içinden çıkan tüm masalar tek tek parçalanıyor.
Baktığımız zaman içerisinde e, yani boş olması gereken masanın içerisinde kutular fark ettik. Kutuların renkleri vardı. Daha yakından baktığımız zaman sigara paketlerine benziyordu. O zaman da işte masaları açma e, işlemine geçtik. Açtığımızda zaten e, içerisinde olan bir şekilde sigara olduğunu gördük. Şu anda da tespit işlemine devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu farklı marka. Bunu farklı palete dizelim.
Tamam.
Her bir masanın içinden yine sigara paketleri çıkıyor. Yapılan bu yakalama aynı yöntemle yapılan başka bir kaçakçılığı da akıllara getiriyor.
Söz konusu dolap cinsi eşyaları matkap yardımıyla deldik. İçinde bakanlığımız bünyesinde bizim hizmetimize sunulan videoskop cihazı ile içine baktık ve içinde sigara olduğuna dair görüntü aldık. Bunun üzerine söz konusu dolap cinsi eşyalar kırılıp içindeki sigaralar gördüğünüz gibi tasnif ediliyor. Birazdan sayım aşamasına geçeceğiz.
Eşya yedi paletten oluşuyor. Her palette altı tane masa olduğunu görüyoruz. Şimdiye kadar açtıklarımız içerisinde tamamı da çıktı. Muhtemelen geri kalan diğer masalarda da aynı şekilde hepsinde çıkacak. Çünkü genel olarak herhangi bir şekilde farklılık yok. Hepsinde ağız kısmı da var. Tamamında çıkacak şeklinde değerlendiriyoruz. Zaten birazdan hepsini de açmış olacağız.
Paletleri açtığımızda toplam kırk iki tane mobilya çıktı. Bunların içinden de artık sayısını birazdan tut- tutanakta belirleyeceğimiz sigaralar var. Daha sonrasında tutanağı tutup savcılıktan talimat alacağız ve o talimat doğrultusunda işlemimize devam edeceğiz.
Kaçakçılık ekipleri yakaladıkları sigaraların sayımını tamamlıyor. kırk iki masa içinden toplam elli yedi bin beş yüz kırk adet sigara çıkıyor ve gönderici firma hakkında yasal işlemler başlatılıyor. Ambarlı Limanı'nda ele geçirilen elli yedi bin beş yüz kırk paket sigara kontrollü olarak imha edilmeye gönderilirken Narkokim Amirliği'ndeki test sonuç veriyor.
Şu an test kitine arkadaşlar numuneleri koydular. Üstteki kırmızı işaretin aynısı altta solüsyon verirse bu pozitif olduğu anlamına geliyor. Ve şu an zaten üstteki kırmızıya döndü. Yani eşyamız pozitif kat. Yaklaşık on on beş saniyede sonuç verir test kiti.
Kargonun içindeki maddenin yemen otu olarak da bilinen kat olduğu tespit ediliyor.
Transit eşyalara da biz bakıyoruz. Sonuçta eşya bizim ülkemize geliyor ve uçaktan iniyor. Gümrüklü alana geliyor. Gümrüklü alanda da bizim kontrollerimiz devam ettiği için biz transit olsun, dahili olsun hepsine bakıyoruz. Bu eşya da zaten Afrika'dan geliyor. Avrupa'ya transit olan bir eşya. Ve test kitinin de gösterdiği gibi pozitif. Bundan sonraki süreçte artık savcılık makamlarından talimat alınacak ve adli tahkikat başlayacak.
Eşyanın tespitine yönelik tutanağımızı tutacağız. Savcılık makamımızdan talimat alacağız. Eşyaya el koyma yapacağız. Eşya el konulacak. Hiçbir şekilde e, gitmeyecek gideceği ülkeye. Ardından muhafazasını sağlayacağız eşyanın.
Eşyanın miktarı gayet güzel. Yani
Ya yüz kilo civarı diye tahmin ediyoruz amirim.
aşağı yukarı o kadar çıkar zaten.
Aynen.
Yani iyi gelmiş gerçekten. Bayağı iyi.
Aynen.
De çok iyi amirim.
Aynen.
Zaten kokusu, dokusu her şeyi.
Ve iki farklı çeşit olarak gelmiş.
Aynen. Hem yaprak hem şey.
Tamam, bundan sonra artık talimat aldıktan sonra tutanağa başlayalım.
Bastın abi.
Emredersiniz amirim.
Gerekli işlemleri yapalım ama önce bir tartalım, miktarını net olarak bir öğrenelim.
Bastın abi.
Elinize kolunuza sağlık. Gayet güzel.
Sağ olun.
Sağ olun amirim.
Hemen tartımına geçelim.
Sağ olun abi.
Narkokim ekipleri içinde kat bitkisi olduğunu tespit ettikleri kargoyu tartmaya başlıyor. Tartım sonucunda çıkan miktar tutanak altına alınacak ve savcılık dosyası oluşturulacak. İlk büyük paketteki kat miktarının kırk beş kilo beş yüz gram olduğu belgeleniyor. Sırada ikinci paket var.
kırk dört nokta otuz, kırk dört nokta kırk.
İkinci pakette kırk dört kilo dört yüz gram geliyor ve son pakete geçiliyor.
yirmi iki nokta seksen.
Üçünün toplamı yüz on dört kilo yapıyor. Değil mi arkadaşlar? Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel bir yakalama. Yani havalimanımız adına gayet güzel bir yakalama. Sürekli uğraşıyoruz, çalışıyoruz ve bu şekilde de yakalamalarımız oluyor.
yedi gün yirmi dört saat gümrük noktalarındaki uyuşturucuyla mücadeleyi sağlayan Narkokim ekipleri yüz on iki kilo yüz gram ağırlığında uyuşturucu maddeyi ele geçirdi. Yakalanan uyuşturucu gümrük muhafaza ekipleri tarafından kontrollü olarak imha edilecek. Kaçakçılıkla mücadelede hassas burunlarını kullanan narkotik köpeklerinin eğitimlerine konuk oluyoruz.
Aferin benim kızıma. Köpeklerimize bu aşamada oyuncağı hırslarını, kondisyonlarını dengelemeyi, idarecilerle kendileri arasındaki bağı kuvvetlendirmeyi amaçlıyoruz. E, idarecilerimizin de e, gittikleri yerlerde yine bu aşamadaki yaptığımız işlemleri taşrada da yapmalarını istiyoruz. Çünkü orada da köpeklerin kilo almasını veya topa hırslarının azalmasını istemiyoruz. Bu bağlamda at getir olayı e, bizim eğitimimizde her zaman sürecin içerisinde yer alacak bir eylem olacaktır.
Hani
Oho, bravo. Çok güzel. Hırçın yirmi dört on iki iki bin yirmi dört doğumlu. Ee, biz burada yavrulayan köpeklerimize A'dan başlayarak Z harfine kadar seri olarak isim vermekteyiz. Ee, Hırçın ve kardeşleri de H serisine ait. Annesi Mamba Akçakale'de görev yapmakta. Bravo sana Hırçın. Oho, bravo sana. Aferin benim güzel kızım. Biz burada yavru köpeklerimize şöyle bir eğitim uyguluyoruz. Öncelikle e, avcılık içgüdülerini kullanarak o avın peşinde koşmaları için hırslarını artırmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir arama yaptın. Oho, bravo. Gel. Hırs artırma çalışmalarından sonra da e, burunlarını kullanması için farklı teknikler uygulamaktayız. Yüksekliğe çıkmaları, derin e, bir zemine inmeleri, farklı zeminlerde oynayabilmeleri, e, farklı nesnelerden korkup korkmamaları. Eğer korkuyorlarsa bu nesnelerin üzerine gidiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde oluyor. Hey, Hırçın. Çek. Hop. Bravo. Hop. Gel, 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 gel. Bravo sana. Oho. Hırsı, burun kullanma yeteneği ve sosyallik açısından az önceki bahsettiğim özellikleri tamamlayabilen köpeklerimizi de dedektör köpek olması açısından yetişkin birimine aktarımını yapıyoruz. Bre. O, bravo. Ara. Aferin.